Abi gel seni Van'a götüreyim. Yok kardeşim gelme. Gel seni götüreyim yattı kimle konuşuyorsun? Hello Pascal. Ne haber Pascal?
İyidir abi.
La Pascal Numa'ya selam söyle. Tamam kardeşim söylerim.
Daha ne bir?
Efe, Canti ne yapıyorsunuz la?
Ne yapalım abi, yolcuları alıyoruz.
Ne yapalım?
Daha yeni yanaşıyor perona da. Bak geç kaldın geç. Maaşından kesmezler inşallah. Arkadaşlar bizim yine ölüm turizm burada. Bunu bir önceki videoda göstermeyi unuttum sizlere. Bir önceki videoda başımıza gelmeyen kalmadı kardeşim ya. Bugün sakin sakin gideceğiz. Derssiz tasasız güzel bir yolculuk yapacağız. Yolcularımız da buraya binmiş zaten. Hepsi hazırda bekliyor. O zaman yavaştan şöyle yola çıkalım. Bismillah deyip otobüsü bir çalıştıralım. La bu ölüm turizm tabelasını yakamıyoruz mu ya? Tüh.
Yakıt ne yapacaksın abi?
Kardeşim markamız işte, reklam yapacağız. Buranın çıkışı nerede? Sağda mı kaldı? Efe dur ben bir geçeyim şöyle. Centi Toto'ya vurmayalım.
Sen geç.
Centi dur. <laughs>
<laughs> Abi ben yanlış yerden çıktım ya.
Bakmayın Besman yazdın arkadaşlar. Ölüm turizm bu, ölüm turizm. Kapılar açık olmasından belli zaten. Ceza meza yazmasınlar şimdi, uğraşamam. Diyarbakır'a doğru güzel bir yolculuk olsun. Vallahi Doğu otobüsüyüz kardeşim. Şu tırcıyı bir durduralım. Eyvallah abim sağ olasın. Otobüslerin bugün hakkını vermeye geliyoruz da kardeşler. Çok uzun zamandır otobüs videosu çekmiyorduk. Çekince de arka arkaya çekiyoruz lan. Ben ayarsızım ha. Bu niye yolun ortasında duruyor?
Abi arka arkaya değildir ya.
<laughs> Araya serpiştiririz mi diyorsun?
<laughs> Evet.
Bu niye yolun ortasında duruyor? Manyak mısın? Kendini direkt sanan adam. Jettir baba. Bas bas bas.
Abi sağa girdi lan.
Sen sıkıntı etme. Biz her türlü gireriz kardeş. Sağa giren bağa da... Ne, pardon.
Ne diyorsun abi, yanlış oldu. <laughs> Abi şimdi yolda bir tane kapak gördüm. Sana mı girsin bana mı?
Ne alaka oğlum? Neyse küçük olanı bana ver. Büyüğünü sana kazıklarız.
Oo abi sen bunu biliyorsun ya.
<laughs> Varsa öyle bir şey gerçekten bilmiyorum.
Bunu biliyor.
Sana diyeceksin, o yüzden kapak bana giriyor. Sonra ben tekrar bir şey soruyorum. Yolda bir tane direk gördüm. Sana mı girsin bana mı?
Ne salak salak sorular soruyorsun?
Sen diyeceksin ki sana girsin. Bende direkt var, sana girecek. Yani anladın mı? Bende kapak var. <laughs>
Salak salak konuşma lan!
Bilmeden şu anda çakmış oldum öyle mi?
Evet.
<laughs> Kardeşim aklı olan yemez bu numaraları.
Sen tınladım. Abi ben şuradan benzin alayım, benzinim yok.
Ayda. Daha yeni çıktık yola. Lan ne kadar sorumsuz bir şoförsün sen ya. Neyse ben de girmişken içecek bir şeyler alayım bari. Diyeceğim de buranın marketi yok oğlum. <laughs> Lan fakir benzinci mi lan bura? İnsan bir market açar. Kardeşim her videomuz gülecek, eğlendirecek, çıldırtacak, coşturacak diye bir şey yok. Arada bir böyle sakin tadında sürüş videoları da lazım diyorum. Sizler ne diyorsunuz? Yorumlarda düşüncelerinizi belirtin.
Abi bence de hem sana da yazık.
Haklısın. Haklılık payın var.
<laughs> Az önceki halimi gördükten sonra bana da yazık tabii. Ses kalmadı. Sesim şu an biraz toparladı ama az önce cidden böyle
Yani üzüldüm abi ben.
ben de üzüldüm de işte. Onlar üzülmedi be.
Ah be abi.
Onlar anlatsan da anlamazlar, bir anlamda yüklemezler, çıldırdığını düşünürler.
E abi Galatasaray maçı hakkında ne düşünüyorsun?
Yani biz bu videoyu konuşurken Bayern maçına yaklaşmış olacağız ama <laughs> o kadar güzel bir maçtı ki.
Evet.
O maçta da sesim kısılabilirdi yani. Mükemmeldi ya. O geri dönüş.
Anlayamazsınız.
Harika.
Abi ama Kerem'in performansı o kadar yoktu bence ya bu maç.
Kerem zaten son zamanlarda dengesiz oynuyor ama golü atıp yine de o hatasını telafi ettirme olayını yaptı sayılır. Icardi aynı şekilde penaltıyı kaçırıyor, 3 dakika sonra gidiyor zor golü atıyor.
Garip bir takım. Vallahi çözemiyorum artık.
Zaha'nın golü de güzeldi ya.
Zaha biraz şanlı. Lan önüme kırdı. Pardon. Sakin video dedikten sonra.
Sıkıntı yok abi. Ama var ya saç olmasa büyük ihtimalle gitmiştim maç.
Ya adam İnanılmaz bir adam.
Sacha Boey maçın adamı seçilecek kişi.
Bir adam her maç mı iyi oynar ya? Bu kadar istikrarlı bir oyuncu olmak gerçekten zor yani.
Abi geçen baktık dakika 90 falan yine koşmaya devam ediyor bunlarca.
Yorulmuyor adamda, kondisyon öyle bir var ki. Bayern Münih maçı için tahminlerimi de şimdiden söylemiş olayım. Şu anda tarih 7 Ekim. Bence Bayern'e yenilmeyeceğiz, berabere kalacağız gibi bir his var içimde. Bu moralle, bu gazla yenilmez gibi geliyor.
<laughs> İnşallah.
Derin sessizlik. Benim tabletin ekranı bozulmuş lan. Bu ne lan?
Benimki de bozulmuş abi.
Benimki de bozuk.
Lan sinyal kesici falan mı var burada, ne böyle?
<laughs> Doğuya doğru gidince. Abi ışık var.
Ne yapalım kardeşim? Işık var diye frene mi basalım? Allah!
Abi ışık var.
Kaza yapmadım, kaza yapmadım. Hiçbir şey yok. Ben bir tur dönüp geliyorum. Efe iyi misin Efe? <laughs> Ne yapıyorsun orada?
İyi sayılırım. <laughs> Çıkamıyorum ki.
Ben sorunsuz geçtim kardeşim. Çıkamayanlar düşünsün.
Bayağı sorunsuzdun abi.
Ne izleyiciler gördü kardeşim. Sen şimdi benim izleyicilerimi mi yalanlıyorsun?
Kendi povumu atayım mı sana? Oraya da koymak ister misin?
Hayır.
<laughs>
Kaza yapmadım, kaza yapmadım. Hiçbir şey yok. Abilere selam. Çatışmaya devam. Hadi bakayım. Jettir baba.
Oldu mu bu şimdi? Ben kırmızı ışıkta bekliyorum, bunlar geçiyor.
Kardeşim yıl olmuş.
Az önce de ben bekliyordum, siz geçtiniz kardeş.
Yıl olmuş 2023. Efe geçemedi bu arada az önce.
Abi ben bekleyecektim de frenlerim pek kaliteli değil.
Ya sen nasıl bir otobüs şoförüsün? Otogara geç geliyorsun. Mazotsuz yola çıkıyorsun. Frenlerin iyi değil.
Ama abi yani motorumuz iyi yani.
Ya motorun iyi olabilir kardeşim de şoförlüğün de iyi mi onu göreceğiz az sonra.
Ha, görürsün abi az sonra.
İçindeki şoför eşek olduktan sonra kaputun altındaki beygirin önemi yok.
Aynen öyle abi.
<laughs> Bir makas attım var ya, muhtemelen Efe'ye mayın tarlası yaptım arka tarafı. Lan Centi ne yapıyorsun lan?
Yani abi şoförü gördün mü abi?
Onunu satayım.
Abi burada kaza olmuş, ben yapmadım.
Aynen. Aynen inan aynen.
Vallahi ben yapmadım.
Ya bak sen şu burada kaza almış ya la.
Abi ne? Araba yolun ortasında duruyor.
Centi yapmamış ama.
Abi yok ya.
Kendi kendine olmuş bu araba yolun ortasında durmak istemiş. Trafik çıldırdı.
Kerem abi sen neredesin?
Söylemem.
Arkadasın abi, gördüm.
Jettir baba. Motoru iyi olan bir tek sen değilsin kardeş.
Anca durduğumda geçersin abi.
Kardeşim hızlıyız ama yokuş yukarıda, anlatabiliyor muyum? Hadi.
Oy gidişe bak. <laughs> Bayıldı.
<laughs> Çaktırma. Ya hayat mix de bozmuş kardeşim, bu ne mal mal şarkılar ya.
Öyle bir güneş vuruyor ki.
Kardeşim güneşe de vurdurmazsın ya.
Tövbe estağfirullah.
Bayılma oğlum, bayılma oğlum, hadi oğlum. Bas! Bas otobüs bas! Ne haber Diyarbakırlı?
Edit yapıyoruz ya sürerken.
<laughs> Aynen. Oğlum 140 150 çok iyi gidiyor lan. Haydi benim motoruma laf edenler vardı.
Anca yokuş aşağı.
<laughs> Doğru bu arada. Neyse birazcık fren yapayım da yetişin kardeş.
Kardeş geldik ya.
Allah Allah.
Yollara sormuşlar neden bu oyunun eğri?
Kardeş demiş.
Yokuş yukarı.
Efe Şöyle bir şaka yapayım sana ufaktan. Lan adama şaka yaptım.
Abi.
Nereye gidiyor otobüs?
<laughs>
<laughs> Benim otobüs yoldan çıktı.
Kaldı.
Bana bir daha şaka yapma abi.
Neye uğradığını şaşırırsın. Sen benim kim olduğumu bilmiyorsun.
Vallahi ters bir şaka oldu ya. Sonra bakma reis. Diyarbakırlı şaka yapılmaz arkadaşlar.
Abi şurada bir yerde otogar varsa duralım ya. Dinlenme tesisi falan.
Var.
Ya kardeşim dinlenmek bize yakışır mı be?
Abi yani acıktım biliyor musun?
Al işte.
Böyle kaldırımlar otobüsler içindir.
Kamu spotu.
Yavaş lan, kaç lan gidiyor.
Buna ne taktınız dayı Allah aşkına? Selamun aleyküm. Otogar sakinleri. Bir girişim var otogara, bak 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 bak. Hadi orada benim yerim. Çık lan oradan.
Efe'nin yeri iyi ya.
Ya sen benden ne istiyorsun ya?
Kadını ezdik lan galiba.
İdam, idam.
İdam idam.
Lan Janti acıktım dedim, bizi otogara soktun, akşam oldu ya.
Abi düzgün yemek çıkartamadılar ya.
Geceye nasıl yetişeceğiz?
Düzgün yemek çıkartamadılar.
Başka yerde yerdik. Çok mu önemliydi burada yemek sanki ya?
Abi ne yapayım girmişken bir daha
Giren bize girecek şimdi, farkındasın değil mi? Geceye nasıl yetişeceğiz?
yetişiriz abi ya, biz ölüm turizmde.
Gerçi doğru diyorsun lan. Bakma üzerinde Kamil Koç yazdığına.
Tabii abi kaplamamız eksik.
Ne oldu? Niye stop ediyorsun kardeşim?
Sen niye istemiyorsun?
Yok ya.
<laughs> Kaldıramadı lan otobüsü.
<laughs>
Kardeş.
<laughs> Çaktırma, alışamadık daha kardeş vitese.
<laughs>
Şöyle genişten girelim. Hadi bakayım. Ulan Janti bir yemek şeyi ayağına bekleme kırmızıda, geç geç.
Selektör atma la.
Kardeş geliyor.
Selektör buraya kadar geliyor la.
Abi manzara çok iyi ya. Arkaya baksanıza.
Oy oğlum.
Oğlum yanlış tarafa gidiyoruz ya.
Bu ne manzara.
Hala dönün lan. <laughs>
Dönün la.
Ben arkama bakarak süreceğim abi.
Allah.
<laughs> Oy oğlum sağ taraf çok iyi ya.
Ay ay.
Arkadaşlar yani şu an yolculuk yapmak inan ki istemiyorum. Çekip sağ manzarayı izlemek istiyorum ya. Bak baba emniyetten geçiyor bak bak.
Kardeş la.
Manzaram sen değilsin, kaybol lan sağdan, çek çek.
Ya al işte al işte bak geç kaldık.
Yol terse dönüyor ya.
Manzara bundan sonra benim abi.
Romantik dakikalar. Selektör atıyor bak bak.
Selektörün nasıl ta buraya kadar geliyor?
<laughs> Kerem abi sağındayım abi.
Bizim eve kadar geldim. Ne yapayım?
Al işte al işte.
Bak bak resmen yarışıyor bizimle ya. Efe de orada kendi halinde takılıyor. Geçelim şunu da bir aklı başına gelsin.
Abi Diyarbakırlıları geçmeyek ya.
Sıkıntı mı çıkar diyorsun?
Sağındayım Efe.
<laughs> Hani sıkıntı çıkardı bak, adam hiçbir şey yapmadı.
Abi bu sakinlerinden ya.
Sağlı sollu tokatladık adamı orada. Oy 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 oy!
Oo.
Oy! Efsaneydi lan.
Abi önemli olan kimmiş ya? Araba.
Oğlum burada senlik bir şey yok. Ben ayarladım arkada onu.
Hayır abi ben
Lan shut the fuck up.
<laughs> Oha ne diyor?
<laughs> Baba yolda gidemiyor daha, bir de önemli olan neymiş abi diyor ya.
Kardeş selektör atacak kimsem yok, biriniz önüme geçsin.
<laughs>
Oha lan ilk defa selektör yedim. <laughs>
Aa! Ne yapıyorsun oğlum?
Ya kardeş sakin ol lan.
Otobüslerle gece yolculuğu da yapmadık demeyiz la. İsteyenler varsa alsınlar. Oğlum geçemiyorum çocuğu. Şuraya bak ya. Onu satayım.
Uy uy uy, makaslara bak. Uy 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 uy. Uy uy uy. Yürü yürü, bas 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 bas. <laughs> Oğlum sanki Şş, boşver boşver, sorgulama.
Bütün trafik niye duruyor abi?
Sanki binek otomobil kullanıyoruz şu an Centi'yle. Bak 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 bak, herkesi durduruyor ya. Herkesi ya. Lan Efe iyi yetiştin ha.
Kardeş
Diyarbakırlı'ya imkansız ya.
Dayı.
Otur izle hadi bakayım.
Niye yavaşlıyorsun sen?
Siz orada frenlersiniz. Biz geliriz buradan böyle geçeriz hadi. Lan ne oldu sana? Şoför farkı harbi önemliymiş arkadaşlar. Yine baş başa giden ikili.
Bak.
Efe!
Aa, ölüm turizm parlamış lan. Oğlum çok güzel duruyor ya. Lan Diyarbakır'a ne ara geldik kardeşim ya.
Canım memleketi.
Abi biraz hızlı geldik ya.
Harbiden jete kalktık.
Efe benziyor mu Efe Diyarbakır'a?
Yok.
<laughs> Burada abi burada mayın yok.
Burası daha mı güzel yoksa gerçekte mi daha güzel?
Hanginiz lan o şaka yapan? <laughs> Sen miydin?
Ben değilim, ben değilim, ben değilim. Gelme, gelme, gelme.
Hanginiz lan?
Lan arabanın suçu yok. Otogar girişine dikkat edelim şimdi. Bir şey bir şey.
Of.
Baba nasıl kovalıyor bak.
Kafa yedirtme la bana, şaha kalkarım böyle. Şoför diyor bir de kendine. Bir de kendine şoför diyor. Bir de kendine şoför diyor.
Yok, geri çıkıp şeye baktım ya. Geri çıkıp şeye baktım.
Bir şeye bakmışsındır. Bir de kendine şoför diyor ya.
Van Gölü, Van Best Van Gölü Turizm nerede diye.
Diyarbakır seninki en başta kardeşim, geçsene.
Gitmiş konfora girmiş gerizekalı. <laughs>
Benimki yok la. Hani Can Diyarbakır nerede? Biri Star Diyarbakır, biri As Diyarbakır. Ne konuşuyorsunuz ya?
Sen git Muştur'a gir kardeşim. Burası Muş'tur, yolum yokuştur.
Ben gidiyorum ya. Çok dışlanıyorum burada. Hadi görüşürüz.
Aman tel yavaş yürü canım le cananım, yoldaki mayına değersin. <laughs>